Romantizm akımı bence en asi ve en anarşist edebiyat akımıdır. Bunu nereden çıkardığımı soracak olursanız gelin romantizm akımının doğumu ve gelişimine soru cevap şeklinde göz atalım. Şimdi başlangıç sorumuza gelelim. Romantizm akımı neden ortaya çıktı? Romantizm akımı 18. yüzyılın sonlarına doğru Fransız İhtilali'nin oluşumuna önderlik etmiş olan klasizme tokat atma amacıyla ortaya çıktı. Peki bu tokadın amacı neydi? Tek bir hedefi vardı. Klasizmin kuralcı zihniyetinden kurtulup sanatın ve sanatçının bireyselleşmesine izin vermekti. Sanatta ve sanatçıda bireyselleşme nelere yol açtı? Neleri değiştirdi? Romantizmde duygu çok büyük bir yer kaplar. Kötünün gerçekten kötü olduğu, bazen o kadar kötü ki yazarın bile ayar olup laf attığı seviyede kötü. İyinin ise yufka yürekli olduğu, okuyucunun hızlıca bağlandığı türden karakterlere bol bol rastlanır. Bunlar bireyselleşme adına birçok örnek içeriyor. Değiştirdiği şeylere gelirsek, edebiyattaki o heybetli kelimeler yerine günlük hayattan bir dil kullanıyor olması, dini öğeleri ve dindar karakterleri ön plana çıkarması, her tür insan sınıfının işliyor oluşu. Bunlar romantizm akımının ayırt edici özelliklerinden birkaçıydı. Son olarak ek bilgi. Romantizm ilk olarak tiyatrolarıyla baş gösterip popülarite kazanmıştır. Sonrasında edebiyatta kendini alıcı bulmayı başarıp sanat tarihine adını yazmıştır. Evet, açıklama bölümü bittiğine göre romantizmin temsilcilerine ve eserlerine bir göz atalım. Romantizmin ilk temsilcilerinden olan Victor Hugo en bilineni olmayı da başarmıştır. En bilinen eseri ise Sefiller'dir. Başka bir çok popüler temsilci ise Johann Wolfgang von Goethe'dir. Goethe'nin en bilinen eseri ise Genç Werther'ın Acıları'dır. İşin korkunç yanı Almanya'da gençler arasında toplu intiharlara sebebiyet vermiş olan bir eserdir. Bence bu kitap döneminin fazla ilerisinde olduğundan dolayı toplumunu kaldıramamış. Türklerden ise bu akımın en bilinen iki temsilcisi Namık Kemal ve Recaizade Mahmut Ekrem. Namık Kemal roman ve tiyatrolarıyla temsil ederken Mahmut Ekrem şiirleriyle temsil etmektedir. Romantizm akımı genel hatlarıyla bunlardan oluşmaktadır.